Antalya Gündem Gazetesi'nden ben Ferman Erol. Bugünden itibaren sokağın nabzını sizlere beraber tutmaya başlıyoruz. Antalya Gündem sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Bir soru sorabilir miyiz? Bir soru sorabilir miyiz? Bir soru sorabilir miyiz? Sen ne diyeceksin teyzem?
Yok oğlum ya.
Ne diyeceksin?
Hortumdan zarardayız zaten.
Miyiz?
Ne soracaksın oğlum?
Hocam, müsait misiniz?
Müsait buyur canım.
E, Ne kadar olmasını bekliyorsunuz asgari ücretin?
Bilmiyorum valla abi Allah bilir.
Sana emekli soracağım, gence asgari ücret soracağım.
Ben emekliyim.
Evet.
Evet.
Geleceğim şimdi.
Hangi kanal?
Antalya Gündem.
Pazarlarımız devam ucuzdur. Gitmeyin alışveriş merkezlerine, A101'e, BİM'e, marketlere gitmeyin.
Siz kirada oturmuyorsunuz herhalde.
Şükür bizim evlerim var, kirada evlerim var. Ben Almanya'dan emekliyim, buradan emekliyim. Sıkıntı yok.
Bu sene biber fiyatları tavan yaptı.
Bir şey sormadı emekliyim.
Ne? Ben yapmayayım o yapsın. O dese o yap. Kim yapacak peki?
Yeter mi? Emekli çalışan adam, emekli adam aç kalır evde. Çocuk var, okuyor, ev kira. Marketlerde 50, 50 lira domates, pazarda 15 lira. Pazara gelin milletimiz. Her şey pazarda ucuz. Biz sizin yanınızdayız. Biz vatandaşımızı seviyoruz. Vatandaşlarım pazara gelin. Et alamıyoruz, et, et, et. Kurbandan kurbana görüyoruz eti.
Şöyle veriyorlar, kaşıkla alıyorlar bizden.
Teşekkür ederiz. Ant- Ge- geliyorum geliyorum.
Birader bu meraklıdır ona.
Bir ab- abime de sorayım arkadaşa da geliyorum. Emekli misiniz?
Hayır.
Hadi diyebiliyor musun?
Çok çok şükür ucucuna geçiniyoruz.
Derhal.
Ucu ucuna geçiniyorsunuz.
Ben ama bu hükümet gitmelidir diyebiliyor musun? Hadi.
Ee, Antalya Gündem YouTube kanalından Antalya Gündem sosyal medya hesaplarını takip edebilirsin abi.